G T A altı kesin ertelendi diyebilir miyiz? Ben ertelendiğini düşünüyorum artık. Borderlands dördün de çıkışıyla beraber ertelendiğini düşünüyorum yani. Çünkü abi ben büyük bir firma olsam, Take-Two gibi bir firma olsam, bu kadar büyük bir firma olsam, G T A'nın yanına, yanına derken önü, önündeki yani öncesindeki üç ay veya sonraki üç aya herhangi bir oyunumu koymam. Kesinlikle koymam. Ya çünkü G T A'nın çıkış tarihini açıkladıktan sonra o önceki üç ay ve sonraki üç ayda insanlar o oyuna başka hiçbir oyuna para vermeyecek. Çünkü yani herkes bizim gibi yayıncılar gibi veya hani böyle hardcore gamerlar gibi senede on tane oyun almıyor, on beş tane oyun almıyor. Bir veya iki tane oyun alıyor. Call of Duty alıyor, FIFA'sını oynuyorsa FIFA'sını alıyor. Belki ekstra bir tane beğendiği oyun alıyor. Abi yani G T A'ya yüzde yüz o parayı verecek yani. G T A yüzde yüz o parayı verecek yani. G T A PlayStation tabii ilk önce PlayStation veya Xbox çıkacak. P C ile beraber çıkarmazlar. Arkadaşlar P C ya P C ile beraber çıkmamasının sebebi bu arada optimizasyon bilmem ne değil. Tabii ki de optimizasyon kelimesinden dolayı adamlar hep şey diyor. Abi bize daha iki tarafa da mükemmel çıkarmak için tabii ki de erteliyoruz bilmem ne falan diyorlar da. Arkadaşlar biz enayi olduğumuz için oyunu ilk önce PlayStation alıyoruz. P C'ye çıkınca P C'de alıyoruz. Sen o heriflere birkaç milyon dolar kazandırıyorsun bununla bu, bu halde. Yani o yüzden adam bunu yaptığı için altı ay bir sene sonra geç çıkartıyor. Ya o, o, o yüzden adamlar tabii ki de birkaç milyon dolar az değil. Yok, tekrar alanlar birkaç milyon dolar kazandırıyor manasında diyorum. Tabii bir de konsol bundle'ı patlatacaklar. Yani bu herifler PlayStation'la beraber anlaşmaları var. PlayStation marketing şeyi Sony'nin ve yani hayvan gibi para basacaklar. G T A bundle'ı hem PlayStation'la bundle'layacaklar hem Xbox'a bundle şeyde. Xbox bundle'ı göremezsin. Çünkü şu yüzden göremezsin. Bu tür büyük oyunlarda oyunun pazarlama hakkını satın alıyor bir firma. Hani Sony veya Nintendo, Nintendo demiş, Sony veya Microsoft satın alıyor. Pazarlama hakkını satın aldıktan sonra bütün pazarlamaları o firma üzerinden yapabiliyor sadece. Mesela oyun trailerı çıkıyorsun, sonunda sadece Xbox logosu gözüküyor veya sadece PlayStation logosu gözükebiliyor ve bundle'ları da sadece o firma yapabiliyor. Mesela Microsoft satın alana kadar bütün Call of Duty'nin tanıtım hakları şeyin, şeyin elindeydi. Sony'nin elindeydi. Onlar ittiriyordu. Bundle'lar Xbox PlayStation bundle'ları şeyde çıkıyordu. Nintendo aldı. Siktir. Series S'e çıkar tabii ki de, niye çıkmasın? Ya ben dediğim gibi erteleneceğini düşünüyorum ya. Yani şu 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 nokta ertelenmeyecek olsa için fragman çoktan çıkmalıydı. Ya o konuya katılmıyorum bu arada. Fragmanı daha geç çıkartabilirler. Abi şu yüzden geç çıkarabilirler. Oğlum fragmanı çıkmadan bile neredeyse her yayın G T A konuşuyoruz. Bu herifleri konuşmak için fragmana ihtiyacımız yok ki. Ne yapacaksın? Almayacağım mı fragman çıkması? Yani herifler yarın çıkıyoruz dese ne yapacaksın? Alacaksın. Sike sike alacaksın. Almayacak mıyız? O, o yüzden heriflerin pazarlamaya da ihtiyacı yok yani açıkçası. Rockstar da belli yolu izliyor. Abi ben Rockstar'ın ya şimdi şöyle bir şey var. Belli bir rota izliyor diyorsun ama pazarlama çok değişti geçmişe göre. Pazarlama şeyleri. Eskiden E üç dönemi diye bir şey vardı. E üç dönemini de geçtim. Abi konsollar eskiden bir sene önceden açıklayıp yavaş yavaş pazarlama falan yapılıyordu. Oğlum Nintendo konsol çıkmasından üç ay önce açıkladı lan konsolu. Lan konsol Mayıs'ta çıkacak ya resmen. Herifler bak bak şey demiyorum. Oyunu demiyorum. Konsolu diyorum. Konsol daha fazla satıyor çünkü. Herifler konsolu üç ay kala açıkladılar ya. Abi zorla açıkladılar. Yani utanmasalar zaten konsolun kendisine ben erişeceğim. Yani eskiye nazaran hype Herhangi bir oyunda ve bu da G T A'da dahil ne yazık ki. Bütün yani sosyal medyada çok hızlı dönüyor her şey. Insta bitiyor. Yarın başka bir şey konuşuyor. Ondan sonraki başka bir şey. Her gün başka bir şey konuşuyorsun. Paso başka bir şey konuştuğun için daha yakın olması daha iyi oluyor. O yüzden evet, konu eskisi biraz daha yakın zaman. Yani onlar da değişiyor. Onların pazarlama teknikleri de değişiyorlar. Yok çok boş. Onların bir şeyi vardır arkadaşlar. Hani planları vardır. Ama dediğim gibi erteleme de büyük bir şey olabilir. Yani daha sonra erteleme de değil de ertelenmeyecek noktaya getirmek istiyorlardır büyük ihtimalle. Bence asıl. Şeyden emin olmaya çalışıyorlardır bence. Evet abi, ertelenmeyecek artık. yüzde yüz eminiz noktasına getirmeye çalışıyorlardır. O da çok zor. Yani gerçekten çok zor. Kaç yıldır yapıyorlar? Bayağıdır yapıyorlar. En azından dört beş senedir. Q dörtte çıkacak tabii. Çıkarsa Q dörtte çıkacak. Türkçe oyunu artık saldırıya dönmedim. Geçişte düşünmüyoruz diyorlar. Bu sefer de satın almayıcı batıracağız diyorlar. Onu diyen biraz boş yapıyor abi. Ya işte bir şeyin dozajı var abi işte diyorum ya, bizde ne yazık ki dozajını ayarlayamayan, saldırıya geçen, boş yapan çok adam var. Ya zaten o adam açıkçası zaten yapacağı şeyi belirtiyor. Oyun Türkçe çıksa da zaten almayacaktı. Korsan alacaktı o herif. Onu diyen herif. <laughs> O adam zaten hiçbir noktada oyunu almayacaktı o yüzden. Evet evet genel ki ben de katılıyorum abi. Yani üç beş tane adam yüzünden şeyi yok etmeye gerek yok abi. Bütün şeyi. Keydrop draması ben konuşmuyorum. Benim o konudaki düşüncem senelerde değişmedi. Ben yapmıyorum. Yapan yapsın, benim beni ilgilendirmiyor. Benim bana çok ters bir olay. Başkası yaparsa yapsın. Beni ilgilendiren bir şey değil. Yıllardır aynı şeyi düşünüyorum. Sana ters olma iş alarak mı kişisel? Kişisel görüşler. Ben yani şöyle bir şey var. Ben kendi izleyici kitleme ya ben bu arada yani bir şey yapmayı seviyordum. Ben kendi paramı da kaybetmiştim yıllar önce yani. Bunu da yayında yapmıştık hatırlıyorum. Keydrop değildi o zamanlar, sizin ismi neydi hatırlamıyorum ama. Yani bir kere yirmi dolar yatırıp çatırt diye sizin gibi bok gibi kaybedip beş saniyede ondan sonra sikilmiştim. Hani hatırlamıyorum bile sizin ismini. Ama yani ben burada yayında reklamını yapmam farklı olur. Yani inanılmaz farklı iki şey. Bir daha oynasan <laughs> kazanırdın aynen. Bıraktığım zaman kaybediyorsun. <laughs> Kişisel abi tamamen. Ben hani yayında kişisel yani benim yayınını yapmamı mantıklı bulmuyorum. Az önce hiç oynamadım yayında. Yok ben de bir kere yaptım. Bir kere yaptım da sponsorlu değildi hiçbir zaman. Hiçbir zaman sponsorluğunu kabul etmedim. Ve çok iyi paralar veriyorlar. Allah için. Allah için çok iyi paralar veriyorlar. Ya maşallah. Abi ben dedim ya zaten hani şu anda Türkiye'de hayvan gibi kumar sorunu var yani. Daha da fazla insanları oraya etmek istemiyorum. Halk gerçek bence değil ya. Belçika'da kumar o kadar yasaklı güzel kaç. Tabii tabii Belçika çok sert bu. Bu arada ben mesela bu keydrop olayında neyden korkuyorum biliyor musunuz? Çünkü devlet belli bir bu keydrop olayına girecek. Yani o o o bariz. Benim asıl korkum devlet buradan girip anlamayıp yine bazı şeylere bütün, yani biz de severiz şeyi topluca ban atmayı. Gidip topluca Steam'i yasaklaması. Yani anladın mı? C S, yani C S değil Steam'i banlarlar bu adamlar. Yaparlar yani. Olur yani.
Olmaz demiyorum. Hani şaşırmam açıkçası. Vergi almış sizin banlamazlar. Arkadaşlar Uber'den de vergi alıyorlardı. Şeye bakıyorum da İtopya'yla yazışıyoruz. Ahmet abiyle yazışıyoruz. Şimdi abi beş, beş bin doksanlarda problem var. O yüzden anlatabilirim size. beş bin doksanlarda problem var arkadaşlar. beş bin doksan çok gergin bir anda şu anda. beş bin doksanların birçoğu yanında kablo yanıyor. Evet, kablo yan-, yanıyor. Ve bu arada beş bin doksanlar da yanmıyormuş. dört bin doksanlar da yanıyormuş. dört bin doksanları millet birçoğu ya yıllardır kullanıyor. Millet çıkardı kabloları. Yeni ekran kartlarını takacaklar ya veya bu olay çıktı. Abi dört bin doksanları da yanmışlar bulmuş. Kablosu gitmiş heriflerin. Alet çalışıyor çünkü altı yüz volt gibi yüksek bir şey çıkmadığı için tamamen cazur cuzur yanmamış ama kablonun plastiği yanmış falan böyle tam oturtmadığı için. Ben de mesela çıkartırken bakacağım. Ee, Reddit'te çok fazla post var şu anda. Gergin bir olay var. Abi şu andaki asıl olay beş bin doksan olayında Ahmet abi de işte İtopya'daki beş bin doksan alacak, o da beş bin doksana geçecek. Ya şimdi olay şu. Yok, Ahmet abi bana şeyi soruyor. Biz yani power supply'a geç, power supply'a geçmemiz gerekiyormuş. Şu anda en büyük endişe millette. Abi şimdi A T X üç sıfır power supply'da kalırsan veya iki A T X iki sıfır power supply'da kalırsan kutunun içinden gelen kabloyu kullanman lazım. Şu andaki en önemli şey kutunun içinden çıkan kablo önemli. Yani insanlar şu anda tüm üreticiler, Nvidia dahil hepsi kutunun içinde şey veriyor. on iki çarpı iki çarpı altı mı ne öyle bir şey veriyor. on iki ve iki çarpı altı mı ne kablo veriyor. Yeni kablo standartı bu. Bu kablo standartı yanmayı ve takmayı önlüyor daha çok. Düzgün takarsan. Düzgün takarsan diye dendiğini bırakıyorum. Şimdi kutudan çıkan eski kablo, pardon kablo A T X üç sıfıra giriyor mu sorusu var bende. Ben onu bir araştırmam lazım. İşte herkes şu anda yani beş bin doksan alacak herkes gergin çünkü hani daha ne yapmam gerekiyor? Donanım arşiv videosunu gördün mü abi? Şöyle bir yani video onun için evet olmamış ama olabilen bir durum. Yani şöyle düzgün takmama olasılığım var kartı. Dert olan o. Her kart ısınmıyor. Sen düzgün takmadığında ısınıyor. Isınmıyor, yanıyor bu arada. Hani olay kötü power supply değil, kullanıcı hatasından dolayı oluyor. Fakat kullanıcı düzgün takamıyor. Veya ben de düzgün takamayabilirim. Çünkü senin düzgün takmanı indike edebilecek bir şey yok. Anladın mı? Nvidia, bu arada Nvidia suçlu. Şu yüzden suçlu. Nvidia bu soketi yaparken, ya daha bu soketi yaparken değil. Soketi yapan A T X diye bir şey. Hani A T X Power Supply Konsorsiyumu, kabloları onlar sertifika ediyor. Bilmem ne yapıyor. Sıkıntı şu. Nvidia on iki volttan, on iki volttan geçiriyor. Tek pinden geçiriyor. Tek pinden geçirdiği için regüle edemiyor. Yani cazur cuzur yanıyor. De iki bin dolarlık, iki bin dolar da değil, üç bin dolarlık bir kart dizayn ediyorsan sen kullanıcının hata olanı da düşünmek zorundasın. Hani net bir şekilde o kabloyu net takıldığını yani yüzde yüz emin olmak zorundasın yani iki bin dolarlık bir kart yapıyorsan sen. Bir şekilde belirtmen lazım. İstersen işte o kabloların pinlerini sarıya boya, tam girdiğinde sarı gözükmesin ki anlaşılabilsin. Ses çıksın. Ses çıktığında yüzde yüz bağlansın da veya, veya üç dolar beş dolar daha fazla para versin. A-, Asus'un Astral'i gibi yanlış pinler, yani voltaj, amper daha fazla aldığında ışık atsın. Mesela Asus'ta öyle ama sadece Astral'de öyle bu arada. Daha altına yapmamış. En zengin versiyonunu yapmış ama yani bayağı şey, Astral'de kablolar düzgün amperde göndermezse, hepsi eşit aynı, hani üç aşağı beş yukarı eşit, hepsi eşit olmuyor hiçbir zaman da. Hani aynı değerde değilse üçü de, pardon, altı kabloda kırmızı şey atıyor. Direkt şey yapıyor. Error atıyor. Ve yani direkt ışık yanıyor bu arada. Hatta birisi öyle kablosunun bozuk olduğunu fark etmiş. Adam mesela bak bütün kabloyu doğru takmış. Herifin kablosu bozukmuş mesela. Bunu nasıl tahmin edeceksin ki abi kullanıcı olarak? Siksen tahmin edemezsin. Yandı lan kablo P C şeyin beş bin doksanın. Mavi ekran vermiyor. Direkt şeyin üzerinde Aorus beş bin doksan üzerinde kırmızı bir tane L E D var. O yanıyor. Yeşil yanıyor normalde. Yok, evin yanmaz. Öyle yangın çıkmıyor bu karttan. Kablo yanıyor sadece yani. Hani alev işi şu ana kadar çıkmadı.